Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan öğrencilere tablet verildi. Peki hangi öğrencilere ve nasıl alınabiliyor bu tabletler? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı tablet verdi ama burada önemli olan konu da şu. Mesleki Eğitim ve Genel Müdürü öğrencilere tablet bilgisayar hediye etti. Yani Milli Eğitim Bakanlığı şu anda örgün eğitim gören öğrencilere tablet vermedi. Ha, verdikleri var mıdır? Vardır belki. Yani ilçelerde vesaire belki vardır ama buradaki önemli husus şu. Milli Eğitim Bakanlığı artık mesleki eğitime daha da çok önem veriyor. Mesleki eğitimde daha da çok yatırım yapıldığından dolayı öğrencilere para da veriliyor. Yani öğrenci mesleki eğitimde okuyorsa aynı anda bir de aylık olarak maaş yani para alıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir haber. Artık mesleki eğitim küçük bir eğitim değil, yani öyle gözünüze küçümsenecek bir şey değil. Mesleki eğitimde okumak isteyen arkadaşlarımız kesinlikle okumalı. Bunu söylüyoruz. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı buna gerçekten çok önem veriyor ve öğrencilerin de gerçekten önü açık bir, nasıl diyelim, okul diyelim biz buna. Böyle bir açık eğitim diyelim. Çok da güzel bir eğitim. Okumak isteyenler okuyabilir arkadaşlar gerçekten. En azından elinizde bir iş sahibi olursunuz vesaire, dükkan açabilirsiniz. Bu sizin için çok iyi olur. Dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki Eğitim Genel Müdürü tablet ve bilgisayar hediye etti mesleki eğitimdeki öğrencilerin birçoğuna. Onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Tabii ki yani bütün öğrencilere vermedi. Haliyle belirli öğrencilere vermiş oldu Milli Eğitim Bakanlığı Müdürü. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.